Bu takım hiçbir yerin ya da bir oluşumun takımı değildir. Batman'ın takımıdır, Batmanların takımıdır, Batman'ı sevenlerin takımıdır, Petrolspor'un takımıdır. Bu birlik, bütünlük ve beraberlik içerisinde elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz, çalışacağız. Herkesin desteğine ihtiyacımız var. Özellikle sizlerin, yani Batman'ımızın gerçekten gündemi, Batman gündemine yön veren, tarafsız bir şekilde gözlemleyen ve bunları hemşerilerimize aktaran, kamuoyuna aktaran Batman'ımızın basın temsilcileri, özellikle devir sürecinde göstermiş olduğunuz sabırdan ötürü ben çok teşekkür ediyorum. Ben özellikle vurgulamak istediğim konu birlik ve beraberlik. Birliğin ve beraberliğin neler getirebileceğini 2 sene önce bu şehir gördü. Yine söylüyorum, bu takım hepimizin takımı. Bu takım belli bir yerin takımı değil. Bu takım bütün Batmanların takımı. Herkesin bu takımla ilgili bir şeyler söylemeye hakkı vardır. Ama saygı çerçevesinde her türlü eleştiriye açığız. Her türlü şeffaflığı göstereceğiz. Mahremiyet sınırları içerisinde. Çünkü her şeyin bir mahremiyeti var. Bu kulübün de bir mahremiyeti var. Herkesin kendi evinde bile bir mahremiyeti var. Her şirketin bir mahremiyeti vardır. Biz de mahremiyet çerçevesinde her türlü şeffaflığı göstereceğiz. Bundan emin olabilirsiniz. Dolayısıyla kurumsal yapı altında kişilere bağlı olmadan, şahıslara bağlı olmadan bir yönetim tarzı geliştirmek istiyoruz. Yöneticilerin ön plana çıkmadığı, çıkmayacağı, bu işe bize bu işi şov olarak gösteren, görsellik olarak gösteren futbolcuları, sporcuların ön plana çıkacağı bir süreç olsun istiyoruz. Yani yönetimin her gün işte boy boy resimlerinin çıkacağı ya da bir yönetim kurulu üyesinin ya da benim ya da diğer bir arkadaşımızın çıkacağı bir yönetim anlayışından çok Batman'ı, Petrolspor'u, Petrolspor'un Batman'a katkılarını ve bunun bizim Batman'ın tanıtımına, gelişimine ve Batman'a dışarıda ne kadar söz sahibi olabileceğiyle ilgili bir strateji üzerinden ilerlemek istiyoruz. Dolayısıyla bu minvalde en çok sizlerin yardımınıza ihtiyacımız var. Ve tabii ki söylemeden geçemeyeceğimiz taraftar. Taraftar hancıdır, biz yolcuyuz. Taraftarı olmayan kulüplere sporcular, futbolcular gitmek istemiyorlar. Şehir takımlarına gelmek istiyorlar. Taraftarı olan takımlara, kulüplere gelmek istiyorlar. Çünkü orada heyecan oluyor. Çünkü orada bir hava, bir motivasyon aracı oluyor. Dolayısıyla buradaki en büyük değerlerimizden bir tanesi de taraftarımız. Biz taraftarlarımızı stadyuma çekmek için elimizden gelen her türlü çabayı göstereceğiz. Onu da söyleyeyim. Kurumsallık çerçevesinde, kurumsallık derken çok kırmızı, çok yeşil çizgiler çekip de Kendimizi sınırlamayacağız asla. Şehrin takımı bu takım. Hep bu strateji üzerinden ilerleyeceğiz. Dolayısıyla hepimiz aslında aynı gemideyiz. Çok klasik bir söz. Hep yöneticilerin söylediği bir söz. Hepimiz aynı gemideyiz. Dolayısıyla bu gemiyi hep birlikte limana, birincisi hocamızın tabii Mustafa Reşit Akçay gibi bir hocayı Batman'a getirmek kolay olmadı. Bunu söyleyeyim. Çünkü hep hedefi olan takımlarda çalışmış. Geçen sene de 2. ligde playoff oynamış bir takımda çalıştı. Trabzonspor'da çalıştı biliyorsunuz. Süper Lig'de çalıştı. Biz kendisiyle görüştüğümüzde, konuştuğumuzda ya sadece bu ligi, bu sezonu kurtarmak mı amacınız dedi bize. Biz hayır dedik. Sadece bu değil. Batman'ı hak ettiği yere taşımak istiyoruz dedik. Batman'da ciddi bir potansiyel var. Batman gerçekten şehir olarak merkez nüfusu da yüksek olan bir şehir ve futbol bu şehirde çok seviliyor. Hatta Trabzon olması nedeniyle kendisine şunu söylemiştim. Hocam aynı meridyendeyiz demiştim. Ezan aynı saatte okunuyor, aynı vakitte okunuyor demiştim. Aynı kafada, aynı zihniyetteyiz, hiç merak etmeyin dedim. Yani kendisine böyle bir espri yapmıştım. Geldi kendisi de bunu gördü, tanık oldu, şahit oldu, gördü. Mustafa Bey dedi, bu kadar altyapınız, tesisiniz var. Böyle bir potansiyel var. Neden böyle bir proje içerisinde değilsiniz? Hocam olmadığımızı nereden biliyorsunuz dedi. O zaman çok güzel dedi. Gelin bunu birlikte bir planlayalım, hedefleyelim dediler. Tabii bu işlerin temeli bütçeye dayanır arkadaşlar. Bütçe ve iyi bir stratejiyle yönetilmeye bağlıdır. Biz bu bütçeyi sağlayabildiğimiz sürece hocamızın dediği minvalde ilerlemek istiyoruz. Bunun için de A, B, C planlarımız var. Bir sonraki toplantılarda belki bunların detaylarını söyleyeceğiz. Ama şimdi burada hedefi çıtayı çok yükseğe koyup aksi bir durumla karşılaştığımız zaman da sizlerin haklı eleştirilerine de maruz kalmak istemiyorum. Onu da söyleyeyim. Çünkü siz ikinci ligde ya da PTT birinci ligde çok iyi bir takım yaparsınız. O takımın kafaya oynayan bir takım yaparsınız. O takımın başarılı şansı %70, %80'dir başarılı olma şansı. Ama üçüncü ligde bu şans %50'lere kadar düşüyor maalesef. Fiziki koşullardan olsun ya da fizik gücüne dayalı bir oyun sisteminden olsun. Dolayısıyla bu ihtimalleri göz önünde bulundurarak temkinli konuşmaya çalışıyoruz. Yani kelimeleri seçerek kullanmaya çalışıyorum. Biz elimizden gelenin en iyisini, Batman'ın hak ettiğin en iyisini yapmaya çalışacağız. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Zaten aldığımız oyuncularla 3 aşağı 5 yukarı bu mesajı verdiğimizi düşünüyorum. Tabii ki hedefimiz en güzeli, en iyisi. Ama ayaklarımızın yere basması lazım. Havaya girmek yok.
Çok iyi bütçeniz olabilir ama yönetiminiz iyi değildir. Çok iyi yönetiminiz olur, bütçeniz vardır ama yanlış kadro mühendisliği yaparsınız. Yanlış bir oyuncu topluluğuyla bir araya gelirsiniz, başarısızlık olur. Çok iyi bir oyuncu topluluğu vardır, bütçeniz de vardır, kötü yönetirsiniz. Ama iyi yönetim vardır, iyi bir oyuncu topluluğu vardır, bütçeniz yoktur, oyuncu devre arasında gider. Bunlar hep yaşanmış şeyler. Dolayısıyla bu kadar parametrenin bir araya getirilmesi de bazen yetmez. Çünkü şehirde bütünlüğü sağlayamazsınız. Aldığınız başarıların şehirde bir karşılığı yoksa bu bir anlam ifade etmez. Anlatabiliyor muyum? Ama bakın, görüştüğümüz oyuncular, buraya gelmek için razı etmeye çalıştığımız oyuncular takımın şampiyon olduğu seneki videolarını, görüntülerini izliyorlar. Yani şampiyon olduğu seneki. Ancak böyle ikna olabiliyorlar. Hani burayı beğenmemezlik değil. Gelmedikleri, görmedikleri için bilmiyorlar. Ha, geldikten sonra da gitmek istemiyor. Diğer soruya gelelim, bütçeyle ilgili kısma gelelim. Bütçeyle ilgili de şeffaf olacağız. Biz kulübü devraldığımız gün Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı Yönetim Kurulu tarafından bize 40 milyon liralık bir bütçe sağlandı. Onu söyleyeyim. Yönetici arkadaşlarımız katkı sunacaklar. Ama biz yönetici arkadaşlarımızın sundukları katkıyı paylaşmayacağız. Çünkü kendileri de burada sundukları katkıları kulüpten talep etmeme ödül verecekler. Kendileriyle konuştuk. Her ne olursa olsun. Bütçeyle ilgili tabii ki ileride de Türkiye Petrolleri'nin katkısı olacak, onu söyleyeyim. Ama rakamı hani 3 aşağı 5 yukarı süreç belirleyecek. Bu bize gelen bütçeden 10 milyon 200 bin TL civarı borçlara ödedik. Bir kısmını ödedik, ödeyeceğiz. Totalde 10 milyon 200 bin TL gibi bir borç olacak. Bunlar kulübün resmi borçları. Yanlış anlaşılmasın. Biz zaten bunlara ödemeyi kabul etmiştik. Kulübün resmi borçları, kayıtlı resmi borçları. Onları ödeyeceğiz. Ödüyoruz, ödemeye devam edeceğiz. Altyapı ile ilgili sorunuzu söyleyeyim. Biliyorsunuz yıllardır bizim 19, 17, 16 takımlarımız vardı. Orada yetişen genç çocuklar vardı. Bu çocuklar bizde oynadıktan sonra hep ya Bal Ligi'ne gidiyorlardı ya da üst profesyonel takıma giremeyince çocuklar futbolu bırakıyorlardı. Yani bu 19, 17, 16 takımlarımıza topladığımız zaman 100'e yakın sporcumuz var. Yani 100 tane sporcumuzdan eğer biz 3 tane, 5 tane sporcumuzu profesyonel yapabiliyorsak bu çok büyük bir başarıdır. Çok çok büyük bir başarıdır. Bakın mesela Fatih Gök, 24 tane maçı var. Altyapımızdan yetişme, sol bek.
Semih Tek çok iyi bir stoper. Takım kaptanıydı U19'da mesela. Mesela Bedran Ekin. Bu çocuklar bizim kendi öz malımız. Ve biz onlara hiçbir zaman sırtımızı dönmeyiz. Ama onların da yapması gerekenler var. Ayakları yere basacak, havaya girmeyecekler, sürekli gelişim gösterecekler. Biz onlara bu gelişimi sağlamaları için her türlü imkanı sunacağız. Artık top onlarda, sorumluluk onlarda. Kendilerini gösterecekler, çalışacaklar. Petrolspor'a transfer oldu, bitti yok. Tam tersi. Her şey şimdi yeni başlıyor. Onlar için de bizim için de.